on bir ayın sultanı Ramazan'ın ilk günlerinden herkese merhaba. Son günlerde yine sıkça sorular sorulmaya başladı. E, hamilelikte, lohusa emzirme döneminde oruç tutulabilir mi? Bu konuyu biraz aydınlık getirmek istiyorum. Gebelik ve emzirme kadın hayatında beslenmenin öneminin arttığı bir dönemdir. Annenin fizyolojik gereksinimini karşılamak için yeteri miktarda beslenmesi gerekmektedir. Bu hem hamilelik süresinde anne karnında olan fetüs için hem de lohusa döneminde anne sütüyle beslenen bir bebeğin sağlığı için çok önemlidir. Ee, oruç bildiğimiz gibi imsak e, vaktinden güneşin batımına kadar geçen süre zarfında yeme içme ve cinsel arzu istekten uzak durmaktır. E, ne yazık ki gebelik süresinde özellikle e, Ramazan ayı yaz dönemlerine tekabül ettiği zaman e, sabah sahurundan akşam e, iftarına kadar geçen süre zarfında yaklaşık on altı saatlik bir zaman diliminde annenin tamamen aç susuz kalması sağlık açısından önerilmemektedir. Eğer bir anne adayı veya bir lohusa akşam iftarından sabah sahuruna kadar geçen dönemde dengeli beslenmeyi koruyabiliyorsa, yeteri miktarda sıvı alımına dikkat edebiliyorsa o zaman gebeliğin herhangi bir haftasında oruç tutabilir. Bu arada da yine de dikkat edilmesi gereken bir takım noktalar var. E, gebeliğin erken haftalarında e, bulantı kusmalar eşlik ettiği için yükselen gebelik hormonuna bağlı annenin fizyolojisinde olan değişikliklerden dolayı yeteri miktarda beslenemediği için ilk üç ayda oruç tutmayı çok önermeyiz. Çünkü yetersiz sıvı alımına bağlı ilk üç ayda olan dehidrasyona bağlı ketozis durumu annenin ve fetüsün hayatını ciddi tehlikeye atmaktadır. Yine gebeliğin son üç ayında annenin yetersiz beslenmesi ve yetersiz sıvı alımı bebeğin kalp atımında, sağlığında ciddi sorun yaratabileceği için özellikle oruç tutmak isteyen, herhangi bir ek hastalığı olmayan, doktorunun önerisiyle doktoruna muayene olduktan sonra oruç tutmak isteyen gebeler orta üç ayda oruç tutarlarsa daha doğru olur. Hepinize sağlıklı ve mutlu bir Ramazan ayı diliyorum.